Herkese merhaba. Özgüven konusundan bahsetmek istiyorum bugün. Özgüven nasıl geliştirilir? Özgüven nedir? Özgüven hadsizlik değildir arkadaşlar. Özgüven kendi öz değerlerinin farkında olmak, üstün taraflarının farkında olmak, erdemlerinin daha fazla farkında olmak demektir. Nasıl geliştirilir? Eğer vicdanen, fikren, hukuken, kalben doğruyu yaptığınızı biliyorsanız zaten özgüveninizin yerinde olması lazım. Özgüveni geliştirmek için çok sevilmek lazım. Bunun için sosyal olmanız lazım, dokunmanız lazım, bir arada olmanız lazım. En başta da farkında olmanız lazım. Farkındalık için ne yapmak gerekiyor? Kendinize dönmek gerekiyor. Kendinize dönmenin yöntemleri var. En basit yöntem, nefes alın, gözünüzü kapatın, elinizi karnınıza koyun. Yavaş yavaş nefes alıp vermeye başlayın. Dışarıdan bir sürü uyaranlar olacak. İşte araba sesi olacak, kuş sesi olacak, birileri size seslenecek. Zihninizi odaklanmaya çalıştığınız yerden uzaklaştırmaya çalışan uyaranlar olacak. Olsun, fark etmez. Siz yine hiç istifinizi bozmayın. Nefesinize konsantre olmaya çalışın. Bir süre sonra çok farklı şeyler hissedeceksiniz. İşte farkındalık böyle başlıyor. Böyle gelişmeye başlıyorsunuz. Ondan sonra kendinize döndükten sonra yalnızsınız. Kendinize dürüst olabilirsiniz. Yanınızda yalan söylemek zorunda olduğunuz, maskelenmek zorunda olduğunuz hiç kimse yok. Kendi başınızasınız. Dürüst olun. Deyin ki neyim var, eksiklerim neler, fazla neyim var? Kime karşı bir zayıflık hissediyorsanız, kimin yanında ya da hangi konuda, hangi ortamda özgüveninizin düştüğünü, zayıfladığını hissediyorsanız onu düşünün. Sonra elinizdeki kendi öz değerlerinize bakın. Neyi geliştirmek gerektiğini, hangi yönünüzü geliştirmek gerektiğini o zaman siz göreceksiniz. Yani özgüveni geliştirmenin en önemli adımı farkındalığınızın olması. Buna odaklanmanız. Güç sizsiniz, özgüven mi istiyorsunuz? Güç sizde. Siz yapabilirsiniz ancak.